Ne kadar kötü. Bıktım artık bu hayattan. Böyle, böyle. Ben ya Abdülhamit amca ne yapıyorsun? Ha? Abi senin bozuk mu bilgisayar? Of. Hey dostum. Efendim dostum, sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim dostum. Söyle. Söyle. Söyle dostum. Bugün üstümü değiştirmek istiyorum. Nerede değiştireceğim? Şurada düştü de burada mı? Bur burada mı? Evet dostum. Evet dostum orada. Hmm, tamam. Ee, bunu ne yapayım? Üstüne çok dostum. Tamam. Tam da üstüne. Hmm. Ceketimi çıkartayım artık ya. Böyle sıkıldım artık. Böyle biraz ortada gezeyim. Ya eleman dışında götürsene bana. Biraz daha bir tam şu mallarım götürmek. Neyse. Abi ben artık bu işi terk ediyorum ya. Üf. Hep bütün işi bana bırakıyorsun. Üf. Bıraktım artık ben bu işi. Böyle kendi kendime takılıyorum böyle. Hop hop. Bir dakika. Şurada neresi? Aa, hop hop. Ah kafam. Çok çap. Bu da ne? Vay be. Ha. Hey sen burada dur. En havalı ayı kim? Gece ayısı mı? Yaz ayısı mı? Rapçi ayı mı? Şerif ayı mı? Tabii de gece ayısı. Gerçekten iyi bir seçim. Gitmeye hazırsın.
Driving in the dark, driving in, driving in, in the dark. I'm the
Oh my god, bu nasıl bir yer?
Na, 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 A shadow in the wild, shadow, shadow in the wild.
Oh, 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 oh.
Surrounded by
İyi misin dostum? Bum bum bum.
Turn off the light.
Bu da ne dostum? Bum. Bu da ne?
Going round the world on a Sunday, a croissant on the plane, leave it now, s'il vous plaît. I can't go anywhere. Yeah, yeah, I'm the sheriff, the holder of power. Yeah, yeah, restoring the peace and masking the liars. Yeah, yeah, enforcing the law, they always surrender. Yeah, yeah, defending the world, they call me a savior.
Ne?
You know I find where you are, hey, outlaw, gonna catch you.
Ne oluyor burada?
Oh my, just like the star, you can go far. What you gonna do?
Neyse Remzi amcanın yanına gidelim.
You like to fly or run away when I'm near, you cannot play.
Ay Remzi diyorum ya.
You better hide underground.
Abdülhamit amca. Acaba arkadaş edebilir miyim? Burada çok kişi var ama hiçbirisiyle arkadaş edemedim. Neyse burada üstümü değiştireyim bari. Hem orayı tamam mı? Ama ne oluyor? Ha ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor Remzi amca? Sen bir şey yaptın mı? Aa. Six. Tamam. Burada kafası biraz. Aa, ne oldu bana? Kim bana ne yaptı? Hey, ben buralarım burası. Um, hı. Bunu yapamayan var mı? Yok, varmış. Böyle hop hop hop. Buru bum bum buru. Hop hop. Hop. Hop hop hop. Ah, kafam çarptı. Bu nasıl iş ya? Üf. Çok kötü bir şey. Oh. Ne kadar güzel bir gün. Öyle. Öf. Aa, sen de kimsin? Ben görev vereceğim. Benim adım Tristopia. Hmm. Güzel at. O, o adam çok havalıydı. Binler havasızdı ama. <laughs> Hop. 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 Şok. Hop. Hop. Tamam. Parkur yapmıyor ya. Hop hop hop. Hop şok. Şok. Hop şok. Hop şok. Hop şok. Hop şok. Hop bum bum. Gel gel. Hop şok bum. Ya bum. Hey. Hop bum. Tam oldu. Oldu ha. Hop şok. Bum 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 bum. Evet. Bu da ne? Aa, hop.
Ne yaptım ben az önce? Oo, çok güzel şeyler yaptım. Şimdi bunu kırıyorum. Hop, kırdım. Şimdi ne olabilir? Ya burası neresi? Burası neresi? Aa, o kafamı çarptım ben. Ne oluyor burada? Bu da ne? Vay be, burada parkur nerede? İşte orada daha iyi. Ay böyle parkur yapacağım ama burada parkur yapayım mı? Hayır. Burada da var. Hmm, oraya. Hayır. He, bu da ne? Senin. Şu. Neyse. Ne yarış mı? Bu, bu, ne? Bir şey anlamadım. Ee, bu da ne? Ne oluyor önce be? Hop. Olamayacağım. O kafa. Kafam diyorum. Araba çarptı ya. Kafam ne alaka? Remzi dayıyı bile daha çok özledim ya. Bu nasıl iş? Aa, aa, aa. Ne oluyor? Hayır. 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 Gözümü kapat. Ne oldu? Geçti mi? Geçti bir şey. Bana. Ya, oh. Oh. Neyse. Ne? Ha. Yiyeceğim. Bum. Bu. Ü. U.
Aa. Oo. Da çıkma gerekiyor. Aa, aa. Of ya, of. Çok kötü. Neyse anlat. Peki bu nasıl bir şey? Aa, aa, bu gerçekten dondu. Gerçekten de donmuş. Peki bunda o, o, bu diğerleri daha kötü. Aa, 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 hayır, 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 olmaz, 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 olmaz. Durdurma, durduracağım bunu, durduracağım. Aa, aa, aa. Kürek ne? Oğlum ya. Aa, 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 aa. Evet sayın seyirciler, Ömer Efe'nin uyanması bekleniyor. Ah, ben öyle kolay pes etmem. Bana bir neden lazım pes etmeyeceğim. Pes edeceksem cümle vatan için. Hadi bakalım. Ayılar için. Evet, Ömer Efe Kaya yerini aldı ve koşu, koşuya başlıyor. Aslında ona Pro ayı demeliyiz. Evet, benim adım Pro ayı. Alkış. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşme, görüşürüz. Ah. Gerçekten fazla bir şey var. Her neyse işte. Heh. Benim üstüm neden böyle? Böyle daha güzel bir üst lazım ya. Kendime burayı ismini koyayım.
Hmm. Bu şey Pro yok. Pro, Pro maskesi var. O varmış. Belki yani ben artık bundan sonra pro'yum. Kimse bana itiraz edemez. Benden öncesi yok. Yok. Ama yakınlarda kendime bir arkadaş edinmem lazım. Burayı neden yapmak? Karşıya böyle atlamam için mi? Neyse, güzel bir şey. Burası da neresi? Bu, burada hiç atladık bilmiyorum, ilk defa gördüm. Neyse işte. Ya ben evimde uyumaya gideceğim. Bugün de böyle bir şey. Dur, üstümü değiştireyim, öyle uyumaya gideyim yani. Ya bunu uyuyamam. Evet. Neyse bugün de böyle bitti. Neyse uyumaya gidelim. Hadi. Neyimiz amca, görüşürüz. Bugün de böyle bitti. Ah. İyi yatağımda.